Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun desteklediği enerji dağıtım sektörü için hazırlanan Yerli Enerji, Yerli Teknoloji projesinin genel değerlendirme toplantısı EPDK ev sahipliğinde Ankara'da düzenlendi. Toplantıya projenin akademik paydaşı olan Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'ni temsilen katılan heyette Rektör Profesör Doktor Kamil Çolak, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hakan Demiral ve ESOGÜ Akıllı Sistemler Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ahmet Yazıcı da yer aldı. Toplantıda konuşan EPDK Başkan Yardımcısı Hacı Ali Ulutaş, ESOGÜ Rektörü Profesör Doktor Kamil Çolak, Yükseköğretim Kurulu Yürütme Kurulu Üyesi Profesör Doktor Naci Gündoğan ve ESOGÜ Akıllı Sistemler Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ahmet Yazıcı, milli ve yerli yazılım çalışmalarında üniversite sektör işbirliğine yönelik proje özelinde yapılan çalışmalar ve devamında ihtiyaç olan güçlü işbirliklerinin önemini ifade ettiler. Yaptığı konuşmada proje kapsamında ESOGÜ'nün yürüttüğü faaliyetlere ilişkin bilgilendirmede bulunan ESOGÜ Rektörü Profesör Doktor Kamil Çolak şunları söyledi. Bilindiği üzere internet ve bilgisayar merkezli dijital çağda yapay zeka ile diğer yenilikçi teknolojilerin üretim ve kullanımları ülkelerin kalkınmalarında belirleyici rol oynamaktadır. Bilindiği üzere internet ve bilgisayar merkezli dijital çağda yapay zeka ile diğer yenilikçi teknolojilerin üretim ve kullanımları ülkelerin kalkınmalarında belirleyici rol oynamaktadır. Faaliyet alanlarının sistematik yönetiminde yol haritası oluşturmak, strateji üretmek toplumların bekası için hayati önem taşımaktadır dedi.